Kaldığımız yerden aynı devam. Bölümde biber fidesi dikiyoruz. Tüplerde iki kök varmış. Ben bunu bilmiyordum. Ben bir kök diye almıştım. Ancak iki kök çıkıyor. Şimdi böyle olduğu için iki katı biber almış oldum. Bunları da ne yapacağımı bilemiyorum. Artık kökleri şöyle mümkün olduğu kadar ayırmaya çalışacağım. Ayırabildiğim kadar. Şöyle göstereyim. Bu biber fidesinin dikiminin de püf noktasını şöyle vereyim. Ayıramıyorum ama. Şimdi bu kotilodon yaprakları görüyorsunuz. Öncül yapraklar, yani bayrak yaprakları, ilk çıkan yapraklardır. Fotosentezlik yapar. Ee, bu toprağın, bunu biz diktiğimiz zaman kotilodon yaprakların başlangıcına kadar, en fazla oraya kadar olması lazım. Çünkü biber çok kolay hastalık kapabilen, biraz narin bir bitki. Özellikle sulama suyu, suyu üzerine çok çıktığı zaman kapabiliyor bu hastalıkları. O yüzden en fazla oraya kadar olması iyi bir dikim olduğunu gösterir. Aynen bunu da aynı şekilde yapacağız. Böyle böyle. Şimdi ben buradaki tüm alanı biberle dolduracağım.